Abdullah Yeğin abinin abisi. Profesör, biyokimya profesörü. Ona dedi böyle iman hakikatlerinden bahsederdi. Bizim imanımız çok artardı yani böyle. Çok sevinirdik bir profesör, bir öğretim görevlisi imandan, Kur'an'dan bahsedince. Bizim Münip mi dedi? Evet, Münip Yeğin Hoca. Ha, hem de dedi biz mezun olduk. Altı arkadaşın ismini dedi bizim Kemal Bıyıkoğlu'na, o zaman rektör ona verdi. O da bizi asistan olarak aldı. Bizim Münip mi ya? Evet dedi. Münip Hoca dedi, evet. Allah Allah, dur sana bir hatıra anlatayım dedi.
Ya.
Abdullah Yeğin abi o abimize dedi, dur sana Münip Yeğin'le ilgili bir hatıra anlatayım dedi. Münip Yeğin dedi, askeriyede şeydi dedi yani, e, binbaşı ama veteriner.
Binbaşı. Veter, veteriner hekim değil mi?
Veteriner hekimdi, binbaşıydı. İşte namaz kıldığından dolayı o zaman öyleydi maalesef. İrticadan dolayı irtica deyip atmışlar.
Ya, ya.
O da küsmüş, gitmiş Almanya'ya yani. Beş sene Almanya'da kalmış. Biyokimya ihtisası yapmış, gelmiş derken. Ondan sonra da tabii o zaman yetişmiş eleman az. Üniversitelerde yetişmiş elemanı herkes alıyor. Kemal Bıyıkoğlu da o zaman rektör atanmış Erzurum Üniversitesi'ne. Ondan sonra Erzurum Üniversitesi de aslında bir böyle bir diyelim ki bir şey olmuş yani. Sonra değişiklik olmuş. Sonra Kemal Bey devlet atamış yani. Orası dindar olduğu için aman sen burayı idare edersin diye.
Ya onun da bir mazisi var değil mi? Yani orada komünistler üniversiteye hakim olmak istiyor.
Tabii tabii. Yani evet.
Halk duyuyor. Erzurum halkı dindar. Tam okuduğumuz derste de bir nevi memasil.
Evet evet.
Sonra halk ayaklanıp gelip üniversiteyi basınca devlet o zaman hükümet ricali aciz kalıyorlar. Ya ne yapalım? En iyisi müsbet bir rektör atayalım da halk şey olsun böyle.
Evet.
Yani üstadımızın o sözleri aynen bak şey oluyor yani.
Evet.
Sonra değil mi? Müsbet bir rektör atıyorlar. Evet.
Evet. İşte Kemal Bıyıkoğlu da bu Münip Yeğin Hoca'nın tabii ihtisas yapıp Türkiye'ye geldiğini duyunca aslında daha önce şeyi anlatmam lazım. Abdullah Yeğin abi yani nereden buraya geliyor? İşte he, arıyor, devamlı arıyor. Ya Münip gel diyor. Ee, şey yap diyor. Gel burada Erzurum Üniversitesi'nde beraber hizmet edelim.
Ya.
Ya diyor orası soğuk, ben orada donarım diyor, gelemem. Ya gel diyor, bak devlet burayı bize verdi. Burada hizmet edelim beraber, el ele verelim. Ya olmaz, ben donarım donarım. Ondan sonra yani nasıl olur? De bunu devamlı takip ediyor. Her gün arıyor. Bu da usanıyor tabii. Ya diyor dur bizim Abdullah'a bir sorayım diyor.
Ya.
Abdullah Yeğin abiye soruyor ki ya diyor bu Kemal Bıyıkoğlu beni devamlı arıyor. İlle gel gel. Gerçek mi? Evet. Gerçek. Evet diyor. Hiç durma git diyor. Benim yerime orada profesör ol.
<laughs> Abdullah abi diyor.
Abdullah abi.
<laughs> Allah Allah.
Ya ne demek benim yerime profesör ol?
Allah Allah.
Yahu diyor üstad bana böyle bir şey demişti, ben şimdi yeni anlıyorum yani.
Bakın ne demiş üstadımız, onu, onu anlatayım da mesele anlaşılsın.
Ya.
Ben diyor bin dokuz yüz elli yedide Urfa'da kalıyordum. Üstadı ziyarete gittim. Üstadımız içeri girdim, selam verdim. Üstadımız o profesör neydi yanında, şimdi profesör olmuş?
Zekeriya Kitapçı.
Zekeriya. Zekeriya Kitapçı abiye diyor ki Zekeriya bir gazete al gel. Hatta iki gazete zannedersin. Koşuyor gidiyor, bir gazete alıp geliyor. Gazetenin başlığında aynen böyle yazıyormuş. altmış milyona Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin temelleri atıldı. Üstad böyle bakıyor, ya diyor Allah Allah, bu üniversiteye benim ismim verilmesi lazımdı.
Ya.
Ben bu üniversiteye elli senedir çalışıyorum ki Şark'ta böyle bir üniversite kurulsun diye. Ben bu kadar çalıştım, bu kadar şey yaptım. Halbuki bu, bu üniversiteye benim ismim verilmesi lazımdı.
Yani Sungur abiden de duydum. Diyor üstad kaç kez benim ismim verilmesi <laughs> lazımdı bu üniversite diyor.
Eh. Evet öyle diyor ama diyor Bayur diyor, yani Celal Bayar diyor.
Allah Allah.
Yani Mustafa Kemal'in ismini vermekle beni onunla barıştırmak istemiş diyor. Ben diyor onunla barışmam diyor yani falan.
Ya.
Neyse diyor, böyle üstad sanki küser gibi sessizliğe büründü. Biraz bir vakit geçtikten sonra neyse demiş. İsim onların olsun ama o üniversite benimdir demiş.
Allah Allah.
İsim onların olsun ama o üniversite benimdir. Abdullah Yeğin abiye dönüyor diyor, sen de benim yerime orada profesör olacaksın, tamam mı? Allah ya ben nerede, profesörlük nerede diyor. Ondan sonra diyor ben anlamadım. Tabii üstada da itiraz etmek olmaz diyor, bir şey demedim. Aradan yıllar geçti, işte Münip Yeğin diyor. Bu şekil şey olunca yani askeriyeden atılıyor, sonra Almanya'ya gidip ihtisas yapıyor. Sonra gelip Kemal Bıyıkoğlu onu ısrarla çağırınca ya diyor, o da Abdullah Bey'e soruyor. Ya diyor Kemal Bey beni çağırıyor. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya diyor hiç durma git. Benim yerime orada profesör ol. Ya ne demek? Ya diyor vallahi üstad bana böyle demişti, ben anlayamıyordum. Niye demişti?
Ya.
Demek üstad bazen sözleri böyle şeyli söyler, vakti gelince anlaşılır diyor. O da demiş gerçekten üstad öyle dedim. Evet o zaman ben de gidiyorum. İşte gerçekten Erzurum Üniversitesi'ni Erzurum Üniversitesi yapan öyle diyorlar. Kemal Bıyıkoğlu, Şaban Karataş ve Münip Yeğin. O zaman Türkiye'de değil böyle öğretim görevlisi, asistan almak. Yani sıradan bir memuru bile namaz kılıyor diye almazlardı yani. Bunu hepimiz hatırlıyoruz. Yeni gençler hatırlamaz ama yani adam namaz kılıyor yahut babası namaz kılıyor, annesi dindar, namaz, ailesi dindardır diye kimseyi almazlardı.
Ya.
Ama bunlar adaletli bir şekilde şey yapıyorlar. Yani imtihan, imtihan yapıyorlar.
Ayrım yapmıyorlar yani. Kazananı alıyorlar değil mi?
Evet, imtihan ediyorlar. Kim kazandıysa onu alıyor. Tabii bunu arada yani namaz kılanlar da kazanıyorlar. Onları da alıyorlar. Tabii bunu Türkiye'den duyanlar ha demek namaz kılanlar Erzurum Üniversitesi'ne alınıyor diye oraya müracaatlar daha çok oluyor.
He.
O üniversite tam üstadımızın dediği mahiyette gerçekten çok da güzel iki minareli bir cami, ilk defa üniversite camisi Erzurum Üniversitesi'nde yapıldı gerçekten. Ondan sonra da Rahmetli Turgut Özal zamanında bu umumileştirdi. Bütün üniversitelere cami yapılmak şeyi getirildi yani mecburiyeti getirildi. Şimdi bütün üniversitelerimizde elhamdülillah cami var.
Camiler var.
Hatta Erzurum Üniversitesi'nde iki tane var şimdi.
Şimdi askeri birliklerde de var elhamdülillah.
Evet. Elhamdülillah o şeyler, o günler geride kaldı tabi.
Elhamdülillah.
Ama ne oluyor bakın üstadın sözünün bereketine bakın. Üstadımız o üniversite benim üniversitem diyor ya. Şimdi Erzurum Üniversitesi'nde doktora yapınca tabi gerçekten orası soğuk. Doktorasını yapan oradan kaçıyor.
Yallah kaçıyor.
Oradan gidiyor yani mesela başka üniversitelere. Zaten doktora yapan elemanı da herkes alıyor. Her üniversite alır. Ama git beni asistan al desen kimse almaz. Çünkü yetişmiş elemana her yerde ihtiyaç var. Orada doktorasını yapan kaçıyor. Halbuki üstadımız da Medresetü Zehra'yı neyi kastediyor? Merkezi Bitlis olmak üzere Van ve Diyarbakır iki kardeşi.
Van.
Yani oralarda arzu ediyor. Yani Şark tabii böyle bir nevi alem-i İslam'ın merkezi olduğu için orada çok arzu ediyor üstad ama olsun. Erzurum'da oluyor. Üstadımız aynen onu da kabul ediyor. Emirdağ Lahikası'nın sonunda var. Şark Üniversitesi aynen Medresetü Zehra'nın vazifesini görecektir diyor. Yani sonra tabii orada doktorasını yapan kaçıyor. Ya da yapan gidiyor. Yani sadece Erzurum'da, Şarklı kardeşlerimiz daha çok orada kalıyor ama öbürler gidiyor gidiyor derken e, yetişmiş eleman gidince yeniden ihtiyaç oluyor. Üniversite yeni eleman alıyor. Onlar da yapıp gidiyorlar. Yeni eleman alıyor. Mesela İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da doktorasını yapanlar orada kalıyor. E, yetişmiş eleman da zaten herkes istiyor kalmasını. Kalıyorlar. Oraya ihtiyaç olmuyor ve yeni eleman alınamıyor. Aradan epey zaman geçiyor. Bunu ilk, fa, ilk defa yirmi sekiz Şubat'ta fark ediyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta bir yatırıyorlar, masaya yatırıyorlar şeyi. Allah Allah, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde ne kadar öğretim görevlisi? Misal yani diyelim seksen tane. Bunların orijini nereden, nereden gelmişler bunlar? Yahu yüzde altmışı Erzurum Üniversitesi'nden. Allah Allah. Oo. Diyarbakır Üniversitesi ne kadar öğretim görevlisi var? İşte yüz kişi diyelim misal. Kaç tanesi nereden gelmiş? İşte altmışı Erzurum Üniversitesi'nden. Oo. Yozgat, Tokat, Urfa, Diyarbakır, mesela Bitlis Üniversitesi. Oo diyorlar, irtica örümcek ağı gibi Türkiye'yi sarmış. <laughs> Yani Erzurum'un, Üstad'ın duasının bereketi. Erzurum'da o zaman bir kanun hükmünde kararname çıkardılar yirmi sekiz Şubat döneminde ve bunu iki ayda uygulamaya soktular yani.
He.
Ne dediler? Ya böyle olmaz, bunun önünü almak lazım. Nedir? Yani bu böyle giderse Erzurum Üniversitesi bütün Türkiye'yi besliyor yani. Öyle eleman gönderiyor. Ne yapalım? Bunun önünü almak için akredite, akredite üniversite diye bir şey icat ettiler.
İşte Türkiye'de beş üniversite seçtiler. İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Üniversitesi, Hacettepe, neyse dokuz Eylül Üniversitesi. Beş tane böyle üniversite, bunlar gelişmiş, tekamül etmiş, işte şeyini tamamlamış üniversiteler ve merkezi sistemle asistan alınacak ve bu üniversitelerde yetiştirilip doktorasını yapacak ve de hem merkezi sistem imtihan hem de sözlü, yani onu seçecekler yani tabii. Ondan sonra öbür üniversitelere gönderilecekler diye böyle bir karar alıyor ve iki ay uyguluyorlar. İki ay sonra zaten yirmi sekiz Şubat süreci fiilen son buluyor ve bu oyun da bitiyor yani tabii. Tekrar üstadımızın duasının bereketi devam ediyor yani.
Siz de tabii Erzurum Üniversitesi'nde mezun oldunuz değil mi?
Allah Allah kabul etsin. <laughs> Yani.
Ya elhamdülillah.